Yukarıdaki şekilde verilenlere göre alfa kaç derecedir? Düzgün altıgenin kenar uzunlukları aynı olacağından AN NB'ye eşit ise EL LD'ye eşit olmalıdır. Aynı şekilde AK KF'ye de eşittir. Düzgün altıgenin bir dış açısı 360 bölü 6'dan 60 derecedir. K ve L orta noktalar olduğundan FE kenarı KL'ye paralel olmalıdır. Yöndeş açıdan bu açı da 60 derecedir. B ile D'yi birleştirirsek aynı şekilde dış açı 60 derece ise ikizkenar üçgenden dolayı bu açılarda 30'ar derece olmalıdır. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece olacağından bu açı 90 derece olacaktır. BD NL'ye paralel olduğundan karşı durumlu açılardan bu açı da 90 derecedir. L noktasında doğru açı 180'e tamamlanırsa bu açı 30 derece olur. KLM ikizkenar üçgeninin tepe açısı 30 derece ise taban açıları 180 eksi 30 bölü 2'den 75'er derece olmalıdır. M noktasında 75'i 180'e tamamlarsak alfa açısı 105 derece olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir.